Rüyada kesmek veya kesilmek ne anlama gelir? Rüyada bir şeyi kesmek, kullanım amacıyla olursa hayırlı işlere, aksi durumlarda işlerin olumsuz olmasına, rızkın azalmasına, ayrılığa işaret eder. Rüyada kesilmiş parçaların bir araya gelmesi ya da toplanması, uzakta bulunanların yahut ayrı yaşayanların bir araya gelmesine, elin kesilmesi ibadetleri terk etmeye yahut tövbeye, el ve ayakların çapraz olarak kesilmesi dindeki bozukluğa, tenasül uzvunun kesilmesi neslin tükenmesine ya da aile fertlerinden dolayı rahatının bozulmasına, burun ve kulağın kesilmesi yoksulluğa, haber alamamaya, kusura, dilin kesilmesi delillerin itibar alınmamasına işaret eder. Organların yani azaların kesilmesi yolculuğa yahut ayrılığa da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.